Ruh eşleriniz aslında bazen sizinle uyumludur, bazense değildir. Her zaman da uyumlu olacak diye bir kanun, kural yok maalesef. Ama içgüdüsel olarak kalbiniz onları tanır, bilir ve onlara uyumlu şekilde, onları hatırlıyormuş, biliyormuş şeklinde davranmaya, hissetmeye başlar. Onu gördüğünüzde, ruh eşinizle birlikte aynı ortama girdiğinizde ya da onunla karşılaştığınızda böyle bir heyecanlanırsınız ister istemez. Çünkü kalbiniz onu bilir, onu tanır. O ruhla aynı ortama geldiğinde tekrardan aynı heyecanı yaşamak ister. Bir kişinin bir tane ruh eşi yoktur aslında. Birkaç tane vardır. Ama tabii ki siz seçiyorsunuz bunu, kiminle ve nasıl olduğunu. Bu tabii ki sizin isteğinize bağlı oluyor. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum ki eğer hayatınızda bir ruh eşi istiyorsanız, sizinle birlikte bu hayatı paylaşmasını, siz ne diyorsanız, siz ne konuşuyorsanız, sizinle aynı frekansta konuşmasını, aynı şeyleri hissetmesini ya da siz konuşmadan da onunla iletişime geçebildiğiniz, işte o aranızdaki o frekans var ya, o hale gelebilmek istiyorsanız öncelikli olarak ilk bilmeniz gereken şey önce kendinizi sevmeniz. Siz ne kadar çok kendinizi severseniz sizinle uyumlu tüm frekansları hayatınıza çekersiniz.